En güzel oyunlar.
G T A beş mi var? Dünyanın en zor oyununu oynasana. Ananı sikeyim geldi yine.
Akıllı çay bayağı. Geldi yine geldi geldi.
Bu ne?
Lipton limonata.
Şey, Akinator'un diğer türlüsü.
Lan mal mısın? Bunu oynadık ya. Limonata reklamı bundan geldi ya paso.
Yo.
Evet bundan geldi limonata reklamı.
Bunu oynamadım ben.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Aç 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 boyuna geliyor.
İlleri bul oynayalım.
Oğlum ben bunu hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun ya? Oynadın kaç kere.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Nesne tutacağım.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bir de bunun sesi gelmiyor. Bu abi konuşuyordu.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Konuşuyor zaten Musti susarsan.
Tamam?
Şimdi bir şey tutacağım aklımdan. Bu da bilecek değil mi?
Hı hı.
He.
Beypazarı soda.
Marka verme. Markayı belki bilemez.
Pazarı soda bildim. Bildi, bildim.
Market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey.
Salaklar.
Evet. Su ile yıkanır mı? Hayır. Bir şey yiyilip içilebilir. Evet. Bir şey yiyilip içilebilir bir şey.
Evet.
Ya sen hala benim
Her evde bulunan bir şey mi?
Evet.
aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Emin değilim. Bu şey pil, elektrik gibi bir şey. Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Teknik olarak esnek. Yani soda akar. Yumuşak
Yani
Ama sert işte.
mıdır?
sıkılınca diyor kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Evet. Üzerine oturmak için.
Oy! Bu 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 bu.
Bildi.
<laughs> Bu.
Hayır. Bu şey bitki ya da...
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Bir sussana.
Bilemedim gitti.
Canlı bir şey değil. Kullandıkça azalan biten bir şey.
Evet.
Kolayca havaya kaldırabileceği bir şey. Salataya koyulmaz. Daha büyük bir şeyin parçası mı?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama
Hayır.
Evet.
Kar...
neyse konuyu dağıtmayalım.
Na, neyin kızım?
E bu geliyor ya, doğadan geliyor.
Konya'da bulunmaz.
Aa, yok be o kadar.
Metalden mi yapılır? Hayır. İnsan taşımak için kullanılmaz. Yuvarlak mıdır?
Bildim galiba.
Hayır. Tatlı bir şey mi? Hayır. Yumurtadan daha mı küçük? Yani ne kadar koyduğuna bağlı.
Emin değilim.
Dur bakayım biraz konsantre.
Plastik bir şey mi? Hayır. Dört köşesi? Hayır. Çift mi olur? İki tane? Hayır. Elinde tutman gerekir mi? Evet. Düğmesi var mı? Hayır. Duvara tavana asılabilen bir şey mi? Hayır. Bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
<laughs>
Ne kadar zor soru ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri
Nasıl anasını siktim?
Helal olsun.
Ulan helal olsun lan.
Yat aşağı orospunun oğlu.
Ediyorum, helal olsun. Ne, ne oldu?
Ne o, istediğini aldın çıkıyor mu şimdi oyundan pezevenk?
<chuckles>
Adama sövdü çıktı ya oyundan.
Kafi oğlum ne?
<clears throat> Aa, anahtar toplama oyunu. Ananı ya.
O ne ya?
Bir solundaki. Lan bu oyun neydi ya?
Sağlık testi.
Beni burada fulledi.
<laughs>
Ben kızım yaptım bunu.
Aptal o.
Ne diyorsun lan?
Çıktı.
Ben aptal oğlu diyecektim. Sonra dedim ki babanın herhangi bir suçu yok.
He?
Başla.
Yok bir şey.
Bunu yaptık ya.
He.
Lan ben bunu hatırlıyorum. Nerede hatırlıyorum ben bunu?
Garson kız.
Aa, kedi savaşı.
Ben bu ben bu tipi hatırlıyorum.
Boyner Now, seçtiğin ürünleri doksan dakikada kapına getiren, kararsız kaldığında iki bedeniyle sipariş verebileceğin, beğendiğini kapıda
Boyner now.
Sen en son kıyafet baktın mı abi?
ödeyebileceğin yepyeni bir alışveriş deneyimi.
Yo.
Boyner
Allah Allah.
Bence Blue Diamond mı baktım ben?
uygulamasını aç, Boyner Now sekmesi üzerinden ürününü seç,
Bakarsın.
Ya bu
Senden çıkar, ben emin olamıyorum.
siparişini tamamla.
sitenin kendi reklamları ya.
doksan dakikada kapında.
Oğlum Boyner oyunlar skora reklam veriyor düşünsene.
Salak ne anlarsın?
Şöyle bir site açsak mı ya?
Bak benim baktıklarım görüyor musun?
Heh geldi bak seninkiler.
Eh.
Ben bu oyuna girmedim.
Bu ne lan?
Kedi savaşı sanki bu değil de ama.
Kedi savaşı oyunu işte.
Bu muydu?
Ha, kedi savaşı.
Aha çok zormuş.
Ben bu
Kaçarım.
Bir dönemin en iyi oyunu gelir mi? Dur bakayım.
Oğlum bu oyunların hepsi değişmiş lan. Şunu da oynayamıyoruz biliyorsunuz, bozuk. Ya eskiden bu oyunlar çok iyiydi ya. Okçu Çöp Adam iki. Sinir küpü oyunu. O ne? Oynarız. Kaktüs Eden bok gibi chat. Oynadık onu daha önce. Sinir küpüne. Kim Possible oyunları çok iyiydi.
Tek taş alman lazım artık.
Benim en sevdiğim çizgi filmdi. Şu an not alın, ben izleyeceğim. Kim Possible oyna. Aha. Ananı sikeyim. Almamız gerekiyordu. Heh.
Aşağı düşersek çocukları uyandırıyoruz. Puan topla. Neyim ben? Dünya Kim Possible lideri falan mı? Ne oldu lan?
Al işte.
Ezik. Ezik. Ezik.
Ne sinir küpü oyna diyorlardı. Bu mu? Ya hey hey!
<laughs>
Ben anasını sikeyim ben bu oyunun.
Elektrik adam.
Oynanmıyor ki ya.
Tüh ya. Ben salon basket oynar.
Aha! Dedi gel bana bunu oynayalım.
Bir damak, çikolatayla fıstığın
Bu ne?
Bir dakika.
efsanevi aşkını bir tek onunla yaşamak.
Kafa topu. E direkt bunu oynayalım oğlum şeyden, mobilden.
Aa ne oldu buna? Böyle değildi bu.
Ya bu, bu ilki.
Brezilya seçiyorduk. Ama bu değildi benim istediğim.
Hızlanmış bu iki x olmuş. Düz kafa topu.
Oğlum ne oluyor?
Beyler bu adam asosyal.
Bunu istiyordum ben. Abi bir tane oyun vardı. Bak söylüyorum chat. Yine futbol ama duvarlara çarpı, yanda duvarlar vardı. Çarpınca sekiyordu ve bir çizgi film karakterleriyle oynanıyordu. Ben futbol oyunları seçsem.
Ne diyorsun lan?
Bu kim ya?
Oğlum eski bir oyun. Ve duvarlara çarpıyordu, sekiyordu, hızlanıyordu duvara çarpınca.
Allah Allah.
Karton bir şey bir şey diyorlar.
Cartoon Network futbolu yazıyorlar.
Bu mu lan? Bu girdiğim oyun mu acaba?
Cartoon Network futbol oyunu diyor.
Call of the Wild mı?
Karton turnuva.
Cartoon Network'ün sitesinde var diyorlar.
Ha bu lan galiba acaba, bak ekrana.
Bakayım.
Ulan şansa buldum he. Tam girdim, sen kar şey dedin çizgi film karakteri.
Hayır oğlum bu değil.
Tıkladım galiba bu oyun.
Ya bu değil, bu değil, bu şey. Arkadaşım maymun.
Duyamıyorum.
Eee niye dostum benim maymun? Maymun maymun.
Aa.
Bu değil.
He.
Ha maske. Ha.
Tuğun kupası. Tuğun.
Evet, Tuğun Kupası.
Bu mu? Ya.
Aha önünde.
Ya bu değil, bu değil, bu değil.
Boyner Now, seçtiğin ürünleri doksan dakikada kapına getiren, kararsız kaldığında
Bayağı eski oyun benim dediğim.
Goley.
iki bedeniyle sipariş verebileceğin, beğendiğini kapıda ödeyebileceğin yepyeni bir alışveriş deneyimi. Boyner uygulamasını aç, Boyner Now sekmesi üzerinden ürününü seç, siparişini tamamla.
Yaz hocam Friv Klasik. Friv oyunlarına bakalım.
doksan dakikada kapında.
Bu neymiş lan? Ben bunu oynamadım. Aa.
Ne oldu? Aa.
Sorry diyor.
Senin dediğin bola mı cibo?
Bola ne ya?
Oyun işte. Futbol oyunu.
Ya yok böyle bak şeydi. Gerçi çizgi kız falan da oluyordun.
FIFA iki bin on yedi.
Hız, dur dur şu muydu lan?
Kız maç. Zen fırlat. Zen. Zensiz olmaz. Yok lan bu ne? Lan ne oyunmuş ya bu da.
Ya kanka bu beni kafasına göre farklı oyunlara atıyor sürekli. Niye böyle yapıyor?
Bu nasıl bir oyun ya?
Bu ne ya?
Hexball'un amına koyayım değil bu? İki boyutlusu mu denir buna?
Oğlum ben hangisi? Ya ben yokum ki oyunda.
<laughs>
Cibo buldum senin oyunu.
Ya bu değil, hızlı maç yap olan bak şu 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 bu chat. Bu oyun buydu.
Benten değil mi oğlum o ya? <laughs> Herifin chat'e girişe bak ama ruh hastası ya. İskender aşağı ringi boşalt diye giriyor. <laughs>
İlyas.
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 Mesela kral oyun duruyor mu hala?
Durur herhalde. Niye kapatsın ki?
Bilmem.
Et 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 et.
Al yine kabul ettik amına koyayım.
Aa bu sol üstteki oyun, rek oyun reklamlarında çıkıyor. Mobil oyun reklamlarına bak.
Bunları hep her telefon bu oyunlarla dolu.
Ben ben dediğin gibiymiş biliyor musun? Herif orospu çocuğu halka geçirmece oynuyor. Hiçbirini yapamadı. İndirdim oyunu. Oyunun onunla alakası yok bile biliyor musun?
Hey siyasi mesaj verip durma.
Ne ya? Aa! Pezevenk! Allah Allah!
İlyas.
O dedi sen ne şerefsiz bir insanmışsın lan harbiden.
Ya bunun da jetonun yeri düştü.
Aha!
İki dakika sonra geliyor ya.
Aha! Ben Brezilya alacağım. Tam Fransa'da olur. Orospu çocuğu dur. Daha hızlı başlanmaz ki. Oğlum dur!
Oğlum eleman, <laughs> eleman ne yapıyor oğlum?
Ya kanka böyle oyun mu var? Kaç. Amına. Yarrak tutarsın. Ha ha ha.
<coughs>
Oğlum kanka böyle olmaz ki. Amına kurup.
Eyvah.
<laughs>
Oğlum dünyanın en güçlü botu mu bu ne amına koyayım?
Siktim.
Ee, adam top kontrole bak.
Eee?
Oğlum.
Messi gibi adam.
Oy. Oy.
Oy.
Oy.
Ya orospu çocuğu çok güçlü.
Sadece zıplıyor aslında ama.
Aa!
Allah'ım sen sabır ver. Oğlum böyle başlama artık. Amına kurup.
Lan. Oğlum çok kötü. Bota yeniliyorsun lan amına koyayım.
Bu bot değil. Bunu gerçek insan bu kadar iyi oynayamaz. Ya.
Durarak gol attı.
Ne oluyor lan? Lan!
Orospu
Lan adam içeri.
Lan!
çocuğuna bak.
Lan!
Kanka burası bot ya.
<laughs> Oha!
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya senin ananı sikeyim ben.
Ay yedi.
Bu çocuğu.
Oğlum <laughs> bir şey diyeceğim, bu çocuk yenilmez ha. Vallahi yenilmez bu.
<laughs>
Attım.
Ne?
Oğlum seninle sorunum var.
Cibo, Cibo Av- Avustralya'nın sekiz olmaması lazım lütfen. sekiz olmaması lazım.
Beyler comeback. yedi dört.
Aha. Geçmiş olsun.
<laughs> Hayır.
Ubisoft'ta böyle yapay zeka yok.
Yok.
Yemin ederim. Heh.
Geçmiş olsun.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
<laughs> Aha. Aha. Lan.
Aha. He. Abi en azından sekiz olmadı. dokuz şu anda.
Otomatik dokuza mı attı?
Evet sekiz olmuyor.
O ne lan amına koyayım öyle?
Ya siktir, nasıl olmuyor? Harbici mi? sekizden dokuz olmadı mı?
Ha. Yok yok sekiz olmadı.
Çok zor bu oyun. Çok <laughs> çok zor bu oyun. O nasıl auto attı?
Nasıl ya?
Allah Allah.
<laughs> Lazer tutuyor.
Yani
Oğlum bu adam nasıl on iki oldu ya?
Bu herifin on iki olduğunu yatkan <laughs> dua et amına koyayım sen.
Pro Soccer mı oynasak?
Hayır, ben sizinle oyun oynamak istemiyorum.
adam bugün bizden nefret ediyor. Bunun neyini anlamadım Musti'cim sen ya?
Neden ya? Neden ya? Ya ben
Olabilir, adam bugün
Genel olarak
yeni geldim.
tiksinmiş olabilir. Allah Allah.
şu üçlüye baksana, Musti, Zeyno, şey Teddy, ben bu ekiple herhangi bir oyun oynam, anasını sikerim böyle oyununu ha.
Efendim. O zaman git bota göt siktir.
Dersem.
Okey, okey. Oha otuz beş bin lira ne amına koyayım şu monta ya.
Hatırlıyor musun kaleci tavuk?
O ne ya?
O ne ya harbiden?
Sen elemanın çete girişi gördün mü?
Niye bana ucube dedin lan?
<laughs>
İlyas.
Hmm, şu hatırladığım oyunlara bakıyorum.
Yok, hiçbirini hatırlamıyorum.
Ronaldo mu lan o sağ üstteki?
Evet. Hmm, ne var mesela? Lifestyle ne?
Garson kız.
Strateji ne? Bağlar boyu savaş yok mu? Bağlarda geçsin diye.
Bağlarından bağlarından. Agario.
Hmm. Bu sitenin tasarımını daha kötü yapamazdınız bence.
Evet.
Hani.
Oğlum Jetpack Joyride vardı ya telefonda eskiden. Jetpack Joyride.
Siktir git dedi. Siktir git dedi.
Siktir git dedi.
Siktir git dedi.
Siktir git dedi.
Siktir git dedi.
Siktir git dedi. O soldaki ne ya?
Her yerden ön muhasebemi.
Abi Google'a reklam vermiş.
Ben şu an Türkiye çapında götümü parmaklıyorum.
Kanka. Ben ne oynayabilirim? Ben nasıl buraya geldim ya?
Abi D M, D M'den sana bir şey attım.
Oo, orospu çocuğu on bin liralık parfüm alırsın he. on bin
D M'den
Zaten burası.
liralık.
doz alma oyunu attım.
Ne yaptın?
Doz alma oyunu. Günlük doz.
Yak. Olmadı.
<laughs>
Friv klasik gir. Friv, Friv, Friv'e girelim. Friv'de vardır bir şeyler.
Aha.
Boyner Now, seçtiğin ürünleri doksan dakikada kapına getiren,
Bunu açtın ya.
Oğlum bunu açtım,
Şey değil miydi bu?
kararsız kaldığında iki bedeniyle sipariş verebileceğin, beğendiğini kapıda ödeyebileceğin yepyeni bir alışveriş deneyimi.
bana niye özelden attınız bunu?
Boyner uygulamasını aç, Boyner Now sekmesi üzerinden ürününü seç, siparişini tamamla. doksan dakikada kapında.
Aha geldi.
<clears throat>
Sola mı yapacaksın?
Gümrüklere gelen ticari eşyanın